BALIKESİRLİLİK ve BALIKESİRPORLULUK ruhu. Balıkesirspor bir yaşam biçimidir. Olur mu böyle bir şey? Bir şehir kulübü nasıl yaşam biçimi olabilir diyeceksiniz. Haklısınız. Ancak gelin sizleri bundan 30-40 yıl öncesine götüreyim. Gelin birlikte maziye bakalım. Balıkesir'in nüfusu bugünkü kadar yoğun değil. Dıştan atamayla gelen memur ve Balıkesir'e okumak için gelen öğrenci sayısı bugünkü kadar fazla değil. Şehrin yaşamında belirleyici unsur esnaf ve esnaf Balıkesir'in yerlisi. Hepsi birbiriyle ya akraba, ya komşu, ya dost ve hepsi ortak geçmişe sahip olmaktan dolayı ortak düşünce ve duygular içinde. Pazar günleri çok önemli. Esnaflık bugünkü alışveriş merkezleri ölçeğinde değil. Dükkânların açılış kapanış saatleri belli. Pek çok esnaf sabah namazını Paşa Camii'nde kılar ve ardından gidip Besmele ile dükkânını açar. Dükkânın kapanış saati ise en erken olarak akşam ezanı ve havanın kararmasından sonradır. Yani esnaf hafta içi hem yoğun ve hem de yorgundur. Bu yüzden tatil olan pazar günleri o dönemlerde Balıkesir esnafı için çok önemli ve anlamlıdır. Neden? Çünkü pazar günü hem dinlenir hem de eğlenir. O zamanlar deniz kıyılarında bugünkü gibi çok kişinin evi yok. Günübirlik ya Erdek'e gidilir ya da o dönemin tek otobüs firması olan Kabadayı Turizm'e ait otobüslerle Ören'e, Akçay'a gidilir. Fakat o dönemde Balıkesir esnafının ve halkının önceliği Balıkesirspor'dur. Pazar günü demek Balıkesirspor demektir. Pazar günleri Balıkesirspor maçları ve Atatürk Stadyumu Balıkesir esnafının ve halkının buluşma yeridir. Özen gösterilir Balıkesirspor maçlarına. Babalar, aile reisleri güzel elbiseler giyerler olabildiğince maça gitmeden önce. Yanlarına genç ya da küçük evlatlarını alırlar. Yürüye yürüye ailece stadyumun önüne gelirler. Buraya dikkat edin. Burada önemli bir ayrıntı vardır. Nedir o? Stadyumun önünde sıra sıra seyyar köfteci tezgahları vardır. Önlerinde de sıra sıra insan kuyrukları. Babalar ve oğullar ekmek arası köfte alırlar. Bunu yedikten sonra stada yönelirler. Geçip tribünlerde yerlerini alırlar. Herkes oradadır. Zengin, fakir, amir, memur, genç, yaşlı herkes oradadır. Balıkesir'in kalbi o gün Balıkesir Atatürk Stadyumundadır, orada atar. Futbol oynanacaktır, sahada futbolcular vardır. Ama tribünlerde Balıkesir halkı vardır. Balıkesir halkı Balıkesir için ortak değeri Balıkesirspor için oradadır. Orada herkes dosttur, akrabadır, hemşeridir, kardeştir. Ve maç sonu. Balıkesirspor galipse herkes sevinçli, mağlupse herkes hüzünlüdür. Yani tribünleri dolduran tüm Balıkesirliler o gün kaderde, kederde, tasada ya da sevinçte, kıvançta aynı duyguları yaşarlar. Ve pazar günü biter, pazartesi günü başlar. Dükkanların önünde hafta sonu oynanan Balıkesirspor maçının kritikleri yapılır saatlerce. Dükkanlarda Balıkesirspor bayrakları, dillerde Balkes sevgisi. Balıkesirspor Balıkesir'dir. Balıkesirspor şehrin ortak değeridir. Balıkesirspor Balıkesir'in ortak kaygısıdır. Güzel günlerdi. Çocukluk ya da gençlik yıllarımızın hafızalarımızdan silinmeyen anısı Balıkesirspor'dur.
İyi günlerde yaşadık, kötü günlerde yaşadık. Ama Balıkesirspor hep Balıkesir'in en önemli, öncelikli değeri oldu. Bakın Kepsut yolunda Balıkesirsporlu Kaptan Sarı Fuat'ın heykeli vardır. Bu Balıkesir için Balıkesirspor'un nedenli önemli olduğunun göstergesidir. Şimdi gelelim bugüne. Bugün Balıkesirspor ne durumda? Küme düştü. İnanın bu beni fazla ilgilendirmiyor. Bugün küme düşersiniz, yarın çıkarsınız. Asıl olan Balıkesirspor'a verdiğimiz değerdir. İyi günde de kötü günde de Balıkesirspor için bir şeyler yapabiliyor muyuz? Şehir halkı, şehir esnafı, şehri yönetenler Balıkesirspor için duyarlı mı? Bu soruyu ben cevaplamayacağım. Siz cevaplayın. Bu yazıyı niçin yazdım? Geçmişten bugüne uzanan o uzun yolda Balıkesirspor'un dün ve bugün hangi konumda olduğu anlaşılsın istedim. Bugün için eleştiri yapmayacağım. Balıkesirspor için şunu ya da bunu yapın demeyeceğim. Geçmişte birlikte sahip çıktığımız ortak değerleri diriltelim. Geçmişimizin en büyük zenginliği olan Balıkesirlilik ve Balıkesirsporluluk ruhunu tekrar canlandıralım. Tribünlerde yine eskiden olduğu gibi binlerce Balıkesirli olarak buluşalım. İnanın bu yeter. Böyle bir birlik beraberlik bize yeter. Böyle olursak tüm engelleri aşarız. Bence asıl mesele bu. Balıkesir halkının takımına sahip çıkması. Biz para sorununu da aşarız, tahtaları da açar hatta kırarız. Yeniden şanlı bir tarihi de birlikte yazarız. Peki gün o gün mü? Biz istiyorsak gün o gündür.